Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da zamanı ve mevsimiyken bu görmüş olduğunuz karpuzlarımızdan biz karpuz pestili yapıyoruz. Evet, yanlış duymuyorsunuz, karpuz pestili yapıyoruz. Ben ortalama on kilogram kadar karpuzu tamamen kullanıyorum. Şu dış yeşil kısımlarını gördüğünüz gibi temizledim, aldım. İç kısımlarını bu şekilde küçük küçük küp küp doğradıktan sonra şimdi karpuzumuzu tenceremize alıyoruz. Tabii bu arada ben kızımdan yardım alıyorum. Kızım Pınar'dan. Ben şöyle bir küçük kaza geçirdim de maalesef şöyle kolum kırıldı. Erik topluyorduk eşimle beraber. O yüzden sağ olsun kızım yapıyor bugünkü <laughs> çekimi diyelim. Tenceremize alıyoruz. Ve üzerine de bir dilim karpuzumuzun şöyle iç kısmını çekirdeksiz olarak hazırladık. Gördüğünüz gibi bunu da yine tenceremize aktarıyoruz. Ve üzerine de şöyle iki yüz milimlik bardaklarla, su bardağıyla da suyumuzu alıyoruz. Ve şimdi artık tenceremizi sobamızın üzerine götürelim. Çünkü ben bugünkü çekimimi bahçemde sobanın üzerinde yapıyorum. Tenceremizi sobamın üzerine aldıktan sonra şimdi şöyle bir karıştırarak hepsini alt üst ediyoruz. Bu arada bahçemizde kedi yavrularımız var. Onların sesleri geliyor size tabi arada. Şimdi bu şekilde ara ara karıştırarak e, bu karpuz kabuklarımızın tamamen yumuşayana kadar pişireceğiz. Birazdan zaten şimdi bu suyunu bırakacaktır. Şimdi tenceremizin kapağını kapatarak yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ay, Pınar dayanamadı, seviyor bunu, baksana. <laughs> Ben pek sevmem ama işte <laughs> benim kızım seviyor bunu. <laughs> Karpuz kabuklarımız bizim bir hayli yumuşadı. Az önce bir kontrol ettik. Şimdi şöyle bir tanesini bölerseniz siz de anlarsınız. Böl annem bir tanesini. Şöyle böyle bölünüyorsa artık bu blenderdan geçme vaktine gelmiş demektir. Gördüğünüz gibi bir hayli de azaldı. Kaynaya kaynaya. Eğer bu işlemi benim gibi imkanınız varsa şöyle bir soba üzerinde veya ocak üzerinde ben yapmanızı öneririm. Kabuklar çok sert olduğu için bu haşlama pişirme kısmı birazcık uzun sürebiliyor. Şimdi bu karpuz kabuklarımızı blenderdan geçireceğiz. Hiçbir pürüz kalmayana kadar.
Şimdi kabımıza iki yemek kaşığı dolusu buğday nişastası alıyoruz. Ve bu nişastamızı yarım litrelik kavanozlarla su ile açıyoruz. Çünkü bir hayli koyu kıvam var. Şimdi daha da su koyup açacağız. Hem bu yöntemle çoğalmış oluyor e, pestilimiz, karpuz pestilimiz. Evet kuzum, erit tamamen. Tamam. İlave et annem suyunu da eridiyse. Evet, şimdi bu nişastamızı tenceremize alıyoruz. Ve şimdi tenceremize tekrar yarım litre suyu ilave ediyoruz. Evet, bir yarım litrelik kavanozda yine daha alıyoruz. Bakalım kıvamı. Evet. Şu an gayet güzel kıvamı. Şimdi artık tekrar sobamızın üzerine alalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. Fakat biraz bizi tabii tadı yavan geldiği için üzerine iki yüz milimlik su bardaklarıyla iki su bardağı şeker ilave ediyoruz. Siz hiç şekersiz de yapabilirsiniz. Çok güzel böyle karpuz tadı geliyor. Ama siz dilerseniz kabuk tarçın ya da karanfil de içine ilave edebilirsiniz. beş dakika şimdi bu şekilde kaynatıyoruz. Pestilimizi artık yağlı kağıt sermiş olduğum tepsilerimizin üzerine alıyoruz. Tabii kızım alıyor. <laughs> Hadi bismillah diyelim. Mutlaka böyle çok böyle havanın sıcak olduğu zamanda yapalım. Hava ben he, şu an çok güzel sıcak ama yeter kızım annem. Onu yayalım yavrum. Çok da kalın olursa şey olmaz. Yaydır kuzum onu öyle. Hı, tamam. Bugün daha hava o kadar e, sıcak olmasına rağmen böyle çok havanın sıcağından şey var mübarek. Bunu al annem. Böyle is, e, bulutlu gibi ama o kadar sıcak ki hava. Bu yalnız pestillerimizi, her türlü pestilimizi yaparken gece neminden muhafaza etmek için ya üzerine örtelim ya da ben de aşağıda kiler odamıza alacağım. Gece akşam olduğu zaman akşam saatlerinde. Gündüzü bu şekilde kurumak üzere pestillerimizi bırakacağız. on kilogram karpuzdan toplamda benim üç tepsi çıktı. Bu şekilde şimdi kurumaya bırakıyoruz. En az iki üç gün bu şekilde kuruması gerekiyor. Pestillerimiz üç günde kurudu. Bugün dördüncü günü, dün akşam ben eve aldım. Fakat üzerine şöyle bir fiber bez ben kullanıyorum. Bütün şeylerimde, pestillerimde. Bu özellikle Pestilleri üzerini silmek için kullandığım bir fiber bezdir. Sonuçta arazide üç gün kaldı bunlar. İster istemez toz çökmüş olabilir. Şöyle hafifçe bütün pestillerimizin tozunu alalım. Pestillerimizi ben ters yüz ettim. Şu arka kısımlarını da yine hafifçe şöyle nemli bezimizle silelim ki kağıdından rahat çıkması için. Şimdi pestilimizi yağlı kağıdımızdan şöyle çıkartmaya geldi sıra. Tek elle benim biraz zor olacak ama sizler daha rahat yaparsınız. Hani diyorlar ya, Rabbim elden ayaktan düşürmesin diye, hakikaten öyle, çok zor. Tamam, çocuklar mümkün olduğunca bana yardım etmeye çalışıyorlar ama sonuçta hepsinin evi hanesi var. Biz eşimle köyde yaşıyoruz. Çocuklar İznik'te yaşadıkları için her zaman benim yanımda olamıyorlar tabii. Şöyle bastırarak, hatta hemen şöyle yapacağım. Bir dakika. Evet, bu pestilimizi de ikinci tepsiyi de çıkarttım. Şimdi üçüncü tepsiyi de çıkartacağım. Gerçekten pestilimiz, karpuz pestilini ben bu kadar e, tattım tabii ki de, çok lezzetli ve güzel olduğunu gerçekten ben de bilmiyordum. Şimdi diğer tepsimi de ben çıkartıyorum aynı bu şekilde. Pestilimizden şimdi şöyle şeritler çıkartalım. Sağ elini kullanan biri olarak sol elimle artık ne kadar yapabilirsem beni mazur görün lütfen. Bu şekilde şeritler çıkartalım. Ve şimdi bu çıkartmış olduğumuz şerite ben şöyle bütün ceviz kullanıyorum. Sizler dövülmüş ceviz, yer fıstığı ya da fındık karışımı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir saralım. Ayrılmadım, ona bir bakalım önce. Ayırmamız gerekiyor çünkü. Evet, bu şekilde. Şöyle cevizimizi koyup Şöyle ben muska şeklinde yapmak istiyorum. Ha bir de şunu söyleyeyim. Pestilimizin şu üst kısmında kalan kısmı daha yapışkan oluyor. Şu tepside kuruttuğumuz kısımlar bu yüzeye göre biraz daha yapışkanı az oluyor. İç kısmına koyarsanız şöyle daha güzel yapışıyor. Ve bu karpuz pestili her iki yüzü de emin olun biraz daha yapışkan diğer pestillere göre. Bu şekilde böyle ben şimdi hazırlamaya çalışacağım. Görüyorsunuz. Bakın böyle çok büyük oldu Emine Hanım derseniz eğer şöyle küçüklerini de yapabiliriz. Bunu özellikle çocuklar ve ikramlık için bu küçükler. Çünkü çocuklar bazen bitiremeyebiliyor. Şöyle bunu göz kararı şöyle ortadan bir ikiye ayırıyoruz. Şöyle yine de bir ayırayım ben. Bakın gördüğünüz gibi evet. Bunu böyle yarısında yapabilirsiniz. Gerçekten çok sağlıklı atıştırmalık bunlar. Ee, bu sene ben Allah nasip ederse biz daha doğrusu ailecek bu meyve kurusu olsun, pestiller, e, zeytinyağı, zeytin, kantaron yağı, e, aklıma gelmiyor şu an ama bir sürü daha böyle doğal ürünleri yapıp hatta yaş e, sebze ve meyve de satışını yapacağız resmi olarak. Benden o kadar çok istediniz ki, yazdınız ki Emine Hanım doğal ürünler almak istiyoruz. İşte tarhana olsun, erişte, efendime söyleyeyim kudret narı macunu. Benden o kadar çok talep ettiniz ki ben de sizleri kırmam, kırmadım ve bunun resmi olarak satışına başlayacağız. Çocuklar resmi işlemlere devam ediyor. Prosedürler var, işte dolum yapacağımız mekan hazırlanıyor falan. Bittiği zaman e, resmi işler, e, satışına resmi olarak başladığımız zaman ben hem yine bu Emine'nin Köy Mutfağı hem de diğer ikinci kanalım olan Emine'nin Köy Hayatı kanalından duyurusunu yapacağım sizlere. Sizler istediniz, ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada tabii ki bütün hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor bizim evimizde ailecek. Bakın şöyle göstereyim. İster şöyle ikramlık çocuklar için, ister şöyle büyük yapabilirsiniz. Şimdi sizlere farklı bir şekilde göstermek isterim. Bakın şöyle adeta bayram şekeri gibi. Böyle de hazırlayabilirsiniz. Bunun da görünüşü gerçekten çok güzel duruyor. Hemen şöyle göstereyim. Şu tepsinin kenar kısımlarını şöyle kesip alalım. Bunları tabii içine sonra ben dolduracağım. Bunları atmak kesinlikle yok.
Bir tane şöyle bir istediğiniz genişlikte bir tane şöyle bir şerit çıkartalım. Ve bunu ortadan bölelim. Ve şöyle bir tane cevizi koyuyoruz. Hatta bölebilirsiniz de çok gelirse şayet benim gibi. Şöyle rulo şeklinde saralım. O kadar güzel yapışıyor ki sizi hiçbir şekilde zorlamayacaktır. Ve şimdi uç kısımlarını şöyle bir bastıralım. Görüyorsunuz o kadar güzel oldu ki pestilimiz. Bunu söylüyorum ama hakikaten çok güzel oldu. Şöyle bastırdığımız zaman evet görüyorsunuz bayram şekeri gibi oldu adeta. Şimdi hemen diğerini de hazırlayayım şöyle. Bu şekilde böyle küçük lokmalık böyle rulo şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Hemen bunu da size fikir vermek amaçlı şöyle gösteriyorum. Şöyle bunu ince bir şerit halinde çıkartalım. Ve daha sonra bu çıkartmış olduğumuz bu şeritimizi ikiye bölüyoruz. Şöyle ben göz kararı bölüyorum. Ve hemen şöyle içine az bir şey, buna çok fazla ceviz koymamıza gerek yok. Az bir şey ceviz koyduktan sonra sarıyoruz. Şöyle bastırırız. Zaten dediğim gibi çok güzel yapışıyor. Bu şekilde. Hemen bunu da hazırlayalım. Şimdi hazırlamış olduğum bu pestillerimizi dilerseniz şöyle benim gibi Hindistan cevizini şöyle iki tarafını da batırarak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bunlar tamamen size fikir vermek amaçlı hazırlıyorum. Sizler tabii çok daha iyisini güzelini de eminim yapacaksınızdır. Bunu bu şekilde hazırlayalım. Hemen şunu da şöyle göstermek isterim. Ben buna bayram şekeri diyorum. Bayram şekerlerimizi de Antep fıstığına şöyle iki tarafını da batırarak tam şöyle bir bayram şekeri haline getirelim.
Neredeyse tamamı çöpe gidecek olan karpuzumuzdan gördüğünüz gibi harika, nefis, görseliyle de tadıyla da harika pestil hazırladık. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de diyorsunuz ki Emine Hanım biz bunu nerede saklamamız gerekiyor? Bakın şöyle bir saklama kapları var. Ben bunları tercih ediyorum. Şöyle bir tanesini hemen alayım. Şöyle. Bunları bakın dilerseniz şöyle tek olduğuna emin olayım. Evet. Dilerseniz bu sadece böyle tek tek böyle koyabilirsiniz. Dilerseniz karışık hazırlayabilirsiniz. Bakın bunları ben, e, benim kiler dolabım var. Bunları ben kiler dolabımda saklıyorum, muhafaza ediyorum. Buzdolabına ben hiç koymadım. Yıllardır yaparım. Hiç daha buzdolabına ben koymadım. Bu şekilde hazırlayıp kiler dolabımda muhafaza ediyorum. Yalnız e, bu nemi pek sevmez. Pestil veya meyve kuruları. Bunlar e, kuru ortamda muhafaza etmeniz gerekiyor. Evin altında da bizim yine soğuk kiler odamız var. Orada da işte bozulacak olan reçel olsun, e, kozalak şurubu, zeytinyağımız, zeytinlerimizi de orada muhafaza ediyoruz. Bunları benim merdiven boşluğumda eski bir gardırobum vardı. Onu tamamen kiler olarak kullanıyorum. Orada da işte böyle pestil, meyve kuruları, tarhana, erişte gibi ürünlerimi orada muhafaza ediyorum. Senesine kadar hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde böyle hazırlayabilirsiniz. Şurada bir tane kalmış. Şunu da koyalım. Bugün sizlerle elimden geldiğince bu karpuz pestilinin detaylı bir şekilde anlatıp paylaşmaya çalıştım. Kanalımda şeftali pestilim var. Mürdüm eriğinden yapmış olduğum pestilim var. Ve daha bahçemde emin olun bir sürü çalışmalar devam ediyor. Erik pestilleri, şeftali pestili, erik kuruları. Hepsini de tamamen ben güneşte kurutuyorum. Evet, bu şekilde şöyle kapatarak sıkı sıkı kilitleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben hepsini hazırladım. Yavaş. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğenip faydalı bulduysanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olmak üzere paylaşırsanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.